Evet, hepinize yeniden merhaba gamerlar. Bugün Sert Sert You Are an Idiot serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz Yuri-chan. Evet, kendisi kekeme gibi davranıyor ama kekeme değil büyük ihtimalle. Ve bu arada arkadaki oynanışı ben çektim. He, çaktırmayın.
Merhaba. Bu, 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 bu. Bugün TikTok yorumlarıma cevap veriyorum. Bu, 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 burcun ne? Kedi burcuyum.
Evet, yeni burç bulundu arkadaşlar ve bu arkadaş bulmuş, helal.
Ha, hangi oyunlar oynarsın? Bu, bu, Brawl Stars ve Minecraft oynarım.
Minecraft hak etmiyorsun kardeşim.
Ya?
Kıya deyince şirin olmuyorsun kanka.
N, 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 niye, niye kekeliyorsun? Bu, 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 bu doğuştan gelen bir şey.
Yemezler kanka, yalan atma lütfen.
Zaten kız değil misin? Hayır değilim. Niye sesimle dalga geçiyorsunuz?
Dalga geçmiyoruz. Kız gibi sesin çıkıyor.
Bu, bu bilmiyorum. Sesim ince olabilir ama yine de kız değilim. Beni üzüyorsunuz. O, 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 o.
Ovo deyince şirin olmuyorsun kanka, artık anla bunu ya. Akılsız mısın oğlum?
Videom için yorumlarınızı be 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 bekliyorum. U ya.
Yok, ben bu çocuğu öldüreceğim. Kıya ya da uvu ya da ovu deyince şirin olmuyorsun, o zaman ben de Yamete miyim oğlum?
TikTok yorumlarımı okuyorum. Part iki.
Kanka sesini değiştirmeyi unutmuşsun.
Çok tatlı bir sesin var.
Arigato gozaimasu.
Anla artık. Japonca ya da Çince her neyse konuşunca şirin olmuyorsun.
Neobah ama Türk.
Te- teşekkür ederim. Onu çok seviyorum. Bu çok gurur verici bir şey. Evet.
Yok yamete kudasai anasınız.
Güzelmiş kanka.
Ne alakası var? Sesim doğuştan geliyor. Dalga geçmeyin artık ya.
Ama hak ediyorsun. Hak eden biriyle dalga geçmemek olmaz.
Oni-chan der misin abi?
O ne çan?
TikTok kitlesini de anlamıyorum ha. Her gördüğü insana on içen der misin? Uvu der misin? Uvu der misin? Yamete kudasai der misin? Yok ebenin abi. Nesiniz lan siz?
Allah'a inanıyor musun?
Ha- hayır, Miyavizme inanıyorum. Tek dinim Miyavizm. Müslümanları çok sevmiyorum. Ya.
Evet, çocuğun I Q seviyesini öğrenmiş olduk. Eksilerin de eksisinde. Yani çok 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 aşağıda. Miyavizm ne oğlum? Geri zekalı mısın lan sen?
Bu videoyu çekmek için umarım çok uğraşmamışsındır.
Çok, çok uğraştım. İki saat falan sürdü.
Eğer senin bir video yapman iki saat sürdüyse benim yaptığım herhangi bir videoyu yapman yani iki yılını falan alabilir.
TikTok yorumlarıma cevap veriyorum. Part üç. Neden çok tatlısın? Aa, aa, arigato. Siz, siz de çok tatlısınız. Sensiz ben yüz yirmi tam. U, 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 u.
Oğlum daha çocuğu görmeden niye tatlı diyorsun lan? Sesini inceltip kekeleme numarası yapan kişi nasıl tatlı olabiliyor? O zaman ben süper ultra mega tatlıyım lan.
Bu. A, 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 abi ke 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 ke
Uvu ve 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 uvu ve ve ve.
hemen az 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 azalmış.
Bekle, o sifon sesi miydi?
Evet, bunun üstünde çok çalışıyorum. Ya yaşın kaç? altı yüz altmış altı yaşındayım.
Usta Bey bana abi derdi. Tanıyor musun Usta Bey'i?
YouTube beyaz kurt yazıp en son attığı videoyu izleyin.
Abi sonunda mantıklı birisi ya. Abi gel Discord'unu at bana. Seninle konuşalım ya. I Q'm düştü bunu izle izleye.
Tek kişi o oturduğu yerden insanları eleştirmek olan birinin P N G tuberları eleştirebileceğini düşünemiyorum.
Ne? Yani e, ne? Kanka eğer sen bu topluluğu açık bir şekilde yolluyorsan insanların bunu eleştirme hakkı sonuna kadar vardır. Eleştiri almamak istiyorsan topluluğu açık bir şekilde paylaşmayacaksın.
Bu, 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 boyun kaç? S, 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 sadece seksen bir santimcik.
seksen beş santim ne lan oğlum, sen kaç yaşındasın?
Uvu. Bu, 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 bugünlük bu kadar. Sayonara. Miau.
Yani Allah beyin dağıtırken siz armut mu topluyordunuz? Gerçekten tek diyebileceğim şey bu. Armut mu topluyordun kardeş?
Merhaba. Bugün sizlere A S M R yapacağım.
Ama ben de yapayım iki dakika. Aa!
TikTok yorumlarımı okuyorum. Part dört. Uvu. Mavka hakkında ne düşünüyorsun? Mavka ama çok iyi biri. O, onu çok seviyorum. Kıya.
Evet, affedersiniz ama bu arkadaşın geri zekalı olduğunu kanıtladık.
E, e, en sevdiğim tatlı ne? En sevdiğim tatlı çilekli dondurma. Sesin doğal mı? Ne, ne, nereden aklına pipi, pi, P N G tuberlık geldi? E, evet, sesim doğal.
At yalanı si.
P P, P N G tuberla M M O başlamanın beni fark etmesi için başladım. Umarım fark eder. Uvu.
Çocuk miyavbaha tapacak neredeyse, hatta tapıyor. Anasını satayım, beynine tüküreyim lan. Bu video tam küfür videosu oldu ya.
Hmm. Neden sesimden dalga geçiyorsunuz?
Çünkü hak ediyorsun.
<laughs> Ben kekelemem benim doğuştan geliyor.
At yalanı bipleyeyim ananı.
Dalga geçmem gerekiyor.
Lan bir de yemek yerken yapıyor. Oğlum ben videomda yemek yiyor muyum? Bir de ciddi bir konu hakkında konuşuyorsun ya oğlum. Bu çocuğun harbi kafası güzel ya.
Ne, ne yapıyorsunuz?
Sana ne lan? Kapa çeneni. Şu, bu arada şu anda ekranda gördüğünüz kişi bir eleştirmen. TikTok Pngtuber eleştirmeni. Gidebilirsiniz. Adını şu an koymuşumdur ekrana zaten. Her şey görüşürüz. Kendinize iyi bakın.